Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bitcoin fiyatını incelediğimiz takdirde son günlerdeki sert yükselişinin ardından bir rekor da başka bir konuda kırıldı. Baktığımızda dijital varlık türev borsası Deribit verileri bugün Bitcoin ve Ethereum sözleşmelerinde 37.6 milyar dolara aşarak opsiyon açık pozisyonlarında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşıldı ve toplam platform açık pozisyonu 40.8 milyar dolara ulaştı. Deribit borsası CEO'su ise konuyla alakalı şu sözlere değindi. Rekor düzeydeki açık pozisyon sadece yükselen fiyatların bir yansıması değil, kripto türevleri alanında opsiyonların daha fazla benimsendiğine işaret ediyor. Kurumsal katılım derinleştikçe kripto türevleri ortamının olgunluğuna ve istikrarlığına katkıda bulunacak olan açık ilgide büyümenin devam etmesini bekliyoruz diye sözlerine ekledi. İncelediğimizde diğer bir yandan bu opsiyonlardaki devasa büyüme de kripto para piyasasında daha büyük volatilitelerin de gelebileceğine işaret etmektedir. Bundan dolayı kripto para piyasasında ilerleyen süreçlerde biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Bu tür haberlerimizin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca özel Telegram grubumuzda anlık haberleri de paylaşmaktayız. Aşağıda açıklama kısmında link mevcut. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.